Efsane Fizik YouTube kanalından herkese merhaba. Bu videomuzda ÖZDEBİR Yayınları'nın TYT 4. deneme sınavında sormuş olduğu fizik sorularını çözeceğiz. İlk sorumuza bakalım. Birinci soru. Düşey kesiti verilen metal boruya bağlı U borusunun K ve L kollarında H yüksekliğinde su bulunmaktadır. Mert borunun ince kesiti olan P ucundan hızla üflediğinde K ve L kollarındaki su yükseklikleri değişerek yeni denge durumunda sırasıyla HK ve HL oluyor. Buna göre H, HK ve HL arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Öncelikle Mert havayı üflediğinde ona hız kazandırıyor. Buradaki hızla buradaki hıza V1 diyelim. Buradaki hızı kıyasladığımızda tabii ki V1 V2'den daha büyük olur. Çünkü kesiti daralan akışkanın hızı artar ya da kesiti genişleyen akışkanın hızı azalır. Bakın burada daha dar, burada daha geniş. Dolayısıyla darda daha hızlı ilerler. Hızlı ilerlediğinde de akışkanın basıncı daha az olur. Şöyle düşünebilirsiniz. Moleküllerin çeperlere çarpma ihtimali. Hızlı geçen moleküller çeperlere daha az çarpar. O zaman buradaki basınca P1, buradaki basınca P2 dediğimizde P1 basıncı P2 basıncından daha küçüktür. Çünkü akışkan dediğimiz gibi burada daha hızlı ilerlemektedir. O zaman şunu da hatırlayalım Bernoulli ilkesinden. Akışkanlar yüksek basınçtan alçak basınca doğru hareket eder. O zaman buradan P2 basıncı etki ediyor. Buradan da P1 basıncı etki ediyor. P2 basıncı daha büyük olduğuna göre o zaman buradaki su sola doğru hareket etmeye başlar. Yani sol taraftaki su yüksekliği artar, sağ taraftaki su yüksekliği ise azalır. Buraya H2, buraya H1 dediğimiz vakit H1 en büyük olacaktır. Değil mi? H1 büyük, sonra H ortada olacaktır ve H2 ise en küçük olacaktır. Ki 1 dediğimiz yer zaten K tarafı olduğu için HK, H, HL şeklinde cevap C şıkkı olur. Şimdi ikinci sorumuza geçelim. İkinci soruda ne diyormuş? Sezer araba kullanmayı öğrenirken eğitmeni ondan şekilde KLMN yolda sürekli sabit süratle ilerlemesini istiyor. Sezer eğitmenin isteğine uyarak aracı kullanırken aşağıdakilerden hangisini yapması kesinlikle yanlış olur? Öncelikle şunun altını çiziyoruz. Sabit sürat, yani hız değişimi yok. Hız değişimi yoksa ivme yok anlamına gelir. İvme yok ise o zaman net kuvvet sıfırdır diyoruz. Şimdi net kuvvetin sıfır olabilme ihtimallerine bakıyoruz. Eğer sıfır olma ihtimali yoksa bu kesinlikle yanlıştır diyoruz. KL noktaları arasında frene basarak ilerlemek. KL noktaları arasında eğimden dolayı hızlanacaktır. Frene basıldığında üzerindeki net kuvvet sıfır yapılarak sabit hızlı ilerleyebilir. Yani olabilir. LM noktaları arasında gaza basarak ilerlemek. LM noktaları arasında yatayda ilerlerken yolun bu arabaya uygulayacağı bir sürtünme kuvveti olacaktır. O zaman burada gaza basarak sürtünme kuvvetinin değerini sıfırlar ve üzerindeki net kuvvet sıfır olur. Sabit hızla yoluna devam eder. Olabilir. MN noktaları arasında gaza basarak ilerlemek. MN noktaları arasında da ağırlığından kaynaklanan şöyle aşağı doğru bir kuvvet olur ya, bu kuvvet bunu yavaşlatacaktı ama gaza basarak Bu kuvvet sıfırlıyor ve üzerindeki net kuvvet sıfır olunca sabit hızla ilerliyor olabilir. MN noktaları arasında frene basarak ilerlemek. Şimdi MN noktaları arasında zaten ağırlığından kaynaklanan bir yavaşlama durum var. Ağırlığından kaynaklanan kuvvet. Bir de frene basılırsa bu kuvvet de bunu yavaşlatacaktır diyoruz. O zaman iki kuvvet kesinlikle yavaşlatacağı için sabit süratle ilerleyemez. D şıkkı kesinlikle yanlış oldu. E şıkkına da bakalım. LM noktaları arasında ivmesi sıfır olacak şekilde ilerlemek. Zaten ivmesinin sıfır olması demek net kuvvetin sıfır olması demek. Bu da doğru olmuş oldu. Geldik üçüncü sorumuza. Boyutları eşit olan şekildeki K ve L metal çubuklarının ilk sıcaklıkları sırasıyla 80 ve 20 santigrat derecedir. Çubuklar üst üste konulduktan bir süre sonra ısı dengeye ulaşıyorlar. Buna göre ısı dengeye ulaşma sürecinde K ve L metal çubuklarının boyları ilk duruma göre nasıl değişir? Üst üste geldiklerinde sıcaklık farkından dolayı kesinlikle ısı alışverişi olacaktır. Tabii ki sıcaklığı büyük olan ısı verecek, sıcaklığı küçük olan ise ısı alacak. Yani L'nin sıcaklığı artarken K'nin sıcaklığı azalacak diyoruz. Sıcaklık anlamında TK azalır, TL ise artar. Sıcaklık artışı L'nin boyunun uzamasına, sıcaklık azalışı ise K'nin boyunun kısalmasına sebep olacaktır. O zaman K'nin boyu azalır, L'nin boyu artar. Yani cevap B şıkkıdır. Dördüncü soruya geçelim. Dördüncü soru neymiş bakalım hemen. Elektrikli araçlar günümüzde yaygın olarak kullanılmaya başlanmıştır. Bu araçlar çok sayıda özdeş pil hareketlerini sağlamaktadır. Piller gerektiğinde otomatik olarak birbirine seri ya da paralel olarak bağlanabilmektedir. Elektrikli bir aracın sürücüsü piller tam doluyken yola çıkıyor. Buna göre 1-2-3 yargılarından hangileri doğrudur? Sürücü bir aracı sollarken kısa sürede yüksek hıza ulaşmak istediğinde piller seri bağlanır. Pillerin seri bağlanması demek devreye verilen akımın artması demek. Akım artarsa o zaman araba kısa sürede hızlanabilir. Yani birincisi doğru oldu. Sürücü yavaş ama uzun süre ilerlemek istediğinde piller seri bağlanır. Az evvel söylediğimiz gibi piller seri bağlandığında daha büyük akım elde edilir. Daha büyük akım alındığında ise akımın artması demek sürenin azalması demek. Yani ikincisi yanlış oldu. Üçüncüsüne bakıyoruz. Sürücü yavaş ama uzun süre ilerlemek istediğinde piller paralel bağlanır. Piller paralel bağlandığında şu şekilde mesela devreye bir I akım veriliyorsa bu I akımının yarısı bundan, diğer yarısı bundan gelir. Akımın pillerden çıkan akımların azalması sürenin akım azaldığında süre artar dedik az evvel. Bu da doğru olmuş oldu. Yani üçüncüsü de doğru. Cevabımız 1 ve 3 E şıkkıdır. Beşinci soruya geçebiliriz artık. Bakalım neymiş beşinci soru?
Fizik laboratuvarında su dolu dereceli kap ağırlık ölçen baskül üzerine şekil 1'deki gibi yerleştirilmiştir. Suda erimeyen katı bir cisim çok ince bir ip bağlanarak suya şekil 2'deki gibi daldırılmış. Daha sonra ip koparılarak cismin şekil 3'teki gibi dibe çökerek dengelendiği gözlenmiştir. Şekil 1, 2 ve 3'te sırasıyla dereceli kapta V1, V2, V3 değerleri, baskülde G1, G2, G3 değerleri ölçülmüştür. Buna göre 1, 2, 3 eşitliklerinden hangileri doğrudur? Şimdi burada baskülün ölçeceği değer ilk durumda sadece suyun ağırlığıdır. Burada ise sağ tarafa geldiğimizde ipte bir gerginlik var, T gerginliği. Aslında bu sistemde şu oluyor. Cismin ağırlığı aşağı doğru düşündüğümüzde cismin ağırlığı ya da cisim tamamen bırakılmıyor esasında. T ip gerilmesiyle ağırlığın bir kısmı tutuluyor. O zaman şöyle diyeceğiz. Baskül suyun ağırlığını dengeliyor. Yani suyun ağırlığı var. Bir de cismin ağırlığının tamamı değil de cismin ağırlığı eksi T ip gerilmesi kadarlık bir kuvvet söz konusu. Ama sol tarafa göre kesinlikle daha fazla. Sağ tarafa geldiğimizde ise cisim tamamen içeri girdiği için cismin ağırlığının tamamı aşağı doğru baskı yapar. Değil mi? Bir de zaten suyun ağırlığı vardır. Suyun ağırlığı ile cismin ağırlığının toplamı buradaki baskülün gösterdiği değer olur. Yani G1 sadece su. G2 ise su ile beraber cismin ve ip gerilmesinin arasındaki farkın toplamı. Yani G2 G1'den daha büyük. Sonra G3 ise suyun ve cismin ağırlığının tamamı, G3 ise en büyük oldu. Hemen bakalım öncüllere. G1 ile G2 eşit, G2 ile G3 eşit, kesinlikle yanlış. Şöyle bakalım hacimler eşit mi bakıyoruz hemen. İçeriye tamamen girmiş, burada içeriye tamamen girmiş. O zaman cismin hacmi kadar sıvı yer değiştirecek her ikisinde de. Bu da ikisinde de sıvı yükselmelerinin eşit olduğunu söyleyecek bize. Buradaki hacimle buradaki hacim dolayısıyla eşit olur. Yani birinci öncül kesinlikle eşittir. Beşinci sorunun cevabı da A şıkkı oldu. Geldik altıncı sorumuza. Şimdi altıncı soruda diyor ki saydam bir sıvı içinde bulunan ve tek dalga boylu ışık üreten kaynaktan şekildeki bir I ışık ışını hava ile sıvının ara kesitine gönderiliyor. Buna göre I ışık ışının ara kesitten sonra şekilde verilen K, L, M, N, P noktalarından hangisinden geçmesi olanaksızdır? Şimdi az yoğun ortam ve çok yoğun ortam söz konusu. Az yoğun hava çünkü, çok yoğun su çünkü. Şimdi buraya bir normal çizdiğimizde ara kesite çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçen ışıkta bir rahatlama olacak. Yani ışık bu şekilde yoluna devam edeceğine normalden uzaklaşacak diyoruz. Normalden uzaklaşması şu şekilde, şu şekilde, şu şekilde olabilir. Hatta şu şekilde de olabilir. Yani K'den geçebilir. Normalden uzaklaşması sınırdan gidecek şekilde de olabilir. Şöyle bakın L'den geçti. Bir de normalden uzaklaşması ki normalden uzaklaştı. Burada da normalden uzaklaştı. Tam yansıma şeklinde de olabilir. Ama dikkat ediniz tam yansıma. Tam yansıma demek buradaki açı alfa ise yansıyan ışında normalle alfa açısı yapacak demek. Yani burası da alfa. N de olabilir ama M katiyen olmaz. O yüzden cevabımız C şıkkıdır. Ve geldik son sorumuza. 7. soru. Deneme bitti.
Kıyıya yaklaşan bir kayık ile kıyı arasındaki KL, LM, MN noktaları arasında ilerleyen dalgaların dalga boyları şeklindeki gibi 2D, 3D ve D'dir dalga boyları. Buna göre 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğrudur? Önce bildiklerimizi soru üzerine dökelim. Hız eşittir lambda çarpı F. Hız yalnızca ortama bağlı. Ki su dalgalarında derinliğe bağlı. O yüzden derindeki hız büyüktür. Sığdaki hızı da hatırlamalıyız. Derinde daha hızlı ilerliyor, sığda ise daha yavaş ilerliyor su dalgaları. Frekans ise yalnızca kaynağa bağlı. Dalga boyu ise hem kaynağa hem frekansa bağlı. O zaman kaynak değişmediğine göre bu soruda frekansı sabit tutacağız. Bu bir. Dalga boyu neye bağlı dedik o zaman? Hız artarsa dalga boyu da artacaktır diyoruz. Ve hız da derinlikle arttığı için dalga boyu en büyük LM arasında 3D. O zaman LM arasında hız en büyük. O zaman LM arasındaki derinlik en fazla diyoruz. HLM büyüktür. Sonra dalga boyuna baktığımda burada 2D. O zaman KL arasındaki derinlik arada kaldı. Buradaki dalga boyu ise MN arasındaki dalga boyu ise D olduğu için en sığ olan yerde MN arası oldu. Yani HMN en küçük oldu. Şöyle de yazabiliriz hatta. Burası sığ, burası derin, burası ise çok derin şeklinde yazabiliriz. Derinlik artarsa hız artar, hız artarsa dalga boyu artar. Çünkü frekans sabit dedik. İlk öncülümüze bakalım. Kayık KL noktaları arasından geçerken deniz tabanında sürtünerek geçiyorsa, yani şuradan sürtünerek geçiyorsa LM arasında karaya oturabilir. LM arası daha derin mümkün değil. O yüzden birincisi yanlış. Kayık KL noktaları arasından geçerken deniz tabanında sürtünerek geçiyorsa MN noktaları arasında karaya oturur. MN daha sığ olduğu için evet oturabilir. Doğru. Kayık MN noktaları arasından geçerken deniz tabanına sürtünmemiş ise, bak MN yani en sığ olan yerde sürtünmemiş ise KL noktaları arasından deniz tabanına sürtünerek geçmiştir. Hayır. Yani zaten burası en sığ olan yerde bile sürtünmüyorsa diğerlerinde hiç sürtünmez. Çünkü diğerleri çok daha derindi ki bu da yanlış oldu. Cevabımız bu durumda yalnız 2'dir gördüğünüz gibi. ÖZDEBİR'in sorularına baktığımızda hepsi gündelik hayattan sorular, işlemsiz sorular. Tamam. Peki kondisyon yayınlarının fen bilimleri 30 deneme sınavındaki fizik sorularına baktığımızda bakınız işlemsiz, benzer, gündelik hayattan sorular. Hatta su dalga ile ilgili bir soru, hiç işlem yok. Bilmeniz gereken şeyler var, yorumlamanız gereken şeyler var ama işlem yapmanıza gerek yok. Burada da öyle gördüğünüz üzere yine gündelik hayattan sorular, işlemsiz sorular ve yeni nesil sorular. ÖSYM benzeri, çok benzeri sorular. O yüzden bu denemeleri temin ederseniz, 30 TYT deneme sınavını temin ederseniz size çok faydalı olacağını düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.